Lan bu adam da ne? Lan bu çok şişko. Lan ben bunu nasıl yeneceğim lan? İmdat! İmdat! Oh! Ah kafam. İmdat. Arkadaşlar bunları yenmek çok zor. Bu da arkadaşım Mutlu. Video mu diyor? Evet. Yes, <laughs> evet. Evet yazacak halim yok. Kasınmam lazım. Burada sıç, sız kaydım. Ben de biraz kasındım arkadaşımla kardeşim. Başla. <laughs> Başla diyor. Ben çoktan başladım. Evet arkadaşlar. Bugün bu göbeği şişireceğiz. Normalde sıska olurdum ama şey yaptım. Yedim be abi. Adam el sallıyor. Ben de emotes'ten el sallayayım. Bu biraz sıkıcı başlangıçtı ama hadi yemek yiyelim diyelim. on K'yız lan, neden varayım? Bunu bayağı bir yiyeceğim, bayağı bir şişeceğim, bayağı bir şişeceğim. O adam çok şişkoydu, ben de şişko olacağım. Sıska bebeği yendim falan. Hadi şişko olalım. Arkadaşlar yirmi K kilo oldum ve yiyorum. Ben, bence yeter bu. Biraz kol bacak çalışalım. Başla. Ho ya. Yapacağız, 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 yapacağız. Yeneceğiz adamları, yeneceğiz. O adamlardan intikamımızı alacağız. beş yüz kırk rank olacağım. beş bin kırk yani. Ne yazıyor? Kastau otuza. Tamam. Tamam. Arkadaşlar konuşmayı seviyorum. Adam beş K beş kırk K falan. Bizim kocaman lekeli domuzumuz var. Hediye açalım. Kaç dünya var? altı dünya. En son gördüğümde üç dünya vardı be.
beş virgül kırk K olunca hepsini yapacağım. Bence bayağı bir oldu. Şuradan da biraz çalışalım. Bence yeterince çalıştık. Bacaklar <laughs> biraz sıska ama. İlk şu kemik adamdan başlayalım. Ya bu adam beni ittirmeyi beceremiyor. Hop bitti. Şimdi sıra bebekte. Bayağı bir kasındık yani, bebeği de yenelim. Bebek kadar boyumuz var. Attık bebeği de. Şimdi sıra bunda. Bunu da yenirsek güzel olacak. Hadi hadi yendik. Hiç zorlanmıyor be. Bu biraz zor gibi, yumurta adam. Zor değil, o zaman bunu da yeneriz. Yendim. Boss gitti. Boss gitti. Boss gitti. on K kazanç. Ben bir on K kazanç yapıp geliyorum hemen arkadaşlar. Evet, hadi bakalım, yeneceğiz yeneceğiz. Git git. Oh. Hemen haber verelim. Ben on K kastım. Ben on K kastım. Gel. Şimdi ne yapacağını söyleyeceğim. Gel. Açtım kilidi arkadaşlar. Geçtik arkadaşlar. <laughs> Türk var dediler. Ben de var dedim. La bu küçük çocuk da ne? Sen büyüdün de sumo güreşçisi mi oldun? Şimdi bu domuzla seni karşılaştırsam ne kadar? Hadi yiyen domuz bakalım. Sen beni mi yeneceksin? Ay yeniyor lan. Yendi lan. Oh. Aynen. Şu adama bir de bakın. Aa, burada kasılamıyoruz. Ama ama benim otuz iki K bacağım yok ki. Gıcıklar. Benim otuz iki K bacağım yok. Hayır. Önceki yerde kasılacağım. Hepinizi yok edeceğim. Bu, bu ne? Oyakata her cumartesi geliyor. Seni eğitmek için bir tane daha evcil hayvan donatmak. Ha? Cumartesi mi? Hayır. Ama bugün pazartesi. Hatta salı. Aa, adam burada. Ben buradan otuzlukta çalışacağım. Hop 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 hop. Bayağı bir çalışacağız. Bence bir otuz iki K olmaya gerek yok. Aa, arkadaşlar. Mutlu kapışıyor, Mutlu. Kapış kapış. Aa, yendi. Şimdi yine mi kapışacak? Ben kaçar diyor. Ben de geliyorum. <laughs> Artık bunu yeneceğim. Allah. Hayır hayır hayır. <laughs> Yine yenemedim. Oradan çıkabilir misin? Sen onu mu yeneceksin? Bra bra. otuz iki K ile başlıyor her şey. Yemeğimi orada otuz iki K yapacağım. Bayağı bir yemek yiyeceğim. Hiç kol bacak çalışmayacağım. Arkadaşlar otuz iki K'ya kadar yemek yeme challenge başlasın. Yam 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 yam. Bakamayacağım, bakamayacağım. Kilo mu aldım? Yo. Normal insan vücuduma gelmişim. otuz iki K da olmuşum. Hatta otuz iki yirmi bir. İzlerim çok iyidir.
İyidir. İyi. Aradaki y'yi unutmuş, iyidir. otuz iki K yemek yedim lan. Bu ne? Çok fazla veriyor. Biz bir yemek bakamayacağım. Bu sefer kilo aldım. Bu sefer kesinlikle kilo aldım. Kilo, kilo almadım. Aldım. Almış mıyım? Tombullaşmışım. Bu bebeği yemeden videoyu bitirmeyeceğim. Yendim. Artık bebek yenildi. üç yüz K kazançla burayı geçebilirmişim arkadaşlar. Burada, <laughs> burada. Şimdi sıra bir doksan bin. Bunu kesinlikle yenemem. Yenemezsem video biter. Yenemezsem video biter. Yenemedim. Arkadaşlar, sesime bir şey oldu. İmdat. Sesime bir şey oldu. Şura, şura açılmış. Ee, kanıyor. İmdat, adam boynumu kanattı. <coughs> Yok ya, sadece bir tıkanıklık varmış. Arkadaşlar şimdi şişko oldum. Donum bana olmuyor. Bu yüzden like atılırsa, yani bu videoya beş yüz like gelirse eğer, bu bölümü bitirip sonraki bölüme geçeceğiz. Şimdi bu boss'u yeneceğim. Bu boss'u yenersem helal bana. Na. La. Ulan. Lan bir şey oldu. Neyse. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.